Güzel aile kahvaltısına leziz, bol sebzeli bir omlet yapacağım. Malzemelerimiz küçük bir orta boy kapya, çok da büyük olmasın, orta boy bir kapya, kapya biberi. Bir tane büyükçe, büyük olduğu için bir tane doğradım yeşil biber, bir dal soğan, bir tutam maydanoz, pul biberle karabiber. Tuzunu da azıcık göz kararı bir çay kaşığı kadar katacağım. üç tane de yumurta. üç kişiyiz, üç yumurta yaptım. Kişi başına bir yumurta ama sebzeli olduğu için bayağı bir bereketli oluyor. Şimdi sebzelerimi sırasıyla kabıma koyayım. Şöyle orta boy bir kapya, karabiberle pul biberini, yeşil biberim de azıcık, pul biberine az kattım. Bir tutam maydanoz varsa dereotu da çok lezzet veriyor. Bir büyük dal soğanım da büyükçeydi. Bir dal doğradım. Bir, bir tane de büyük yeşil biber doğradım. Şöyle çay kaşığı dolusu da değil. Bir tuz, tuzunu da koydum. Üç tane de yumurta. Pişince göreceksiniz. Bayağı da bir bereketli oluyor. Güzelce bunları karıştıralım. Dereotu da çok güzel yakışıyor. İçine peynir de katabilirsiniz. Kaşar olur, evde herhangi bir peynir de olabilir. Cıvıl cıvıl renkler. Kırmızısı, yeşili, beyazı. Renk cümbüşü. Tavamı daha önce ocağa koydum. Sıvı yağ koyacağım. Şöyle yarım çay bardağı kadar, küçük çay bardaklarından göz kararı koydum ben. Yumurtayı sevmeyen, yemeyen çocuklara çok güzel bir alternatif. Çünkü benim de küçük bir oğlum var. O da pek yumurtacı değil ama yediriyorum ona sebzeli omleti. Test edelim. Kızmamış, az daha kızsın. Omletimizi tavaya ekleyelim. Şöyle her tarafına yayalım. Varsa kapak da kapatabilirsiniz. Yoksa da önemli değil. Şöyle bir kapak kapatalım.
Şöyle bütün çevirmesi biraz zor olacak. Şöyle bölüm bölüm ayıralım. Dörde bölelim. Kapağını yine kapatalım. Az daha kendini tutsun da öyle çevireceğiz. Şöyle ağzı ince olanlar daha rahat çevriliyor. Kolaylıkla şöyle mis gibi de kızarmış arka tarafı. Altlı üstlü pişireceğiz. Şöyle dörde böldüğümüzde tavam ya baya bir büyük. Dörde böldüğümde daha rahat gördüğünüz gibi çevriliyor. Bütün olarak çevrildiğinde dağılabilir. Gördüğünüz gibi kırıldı hemen büyük parçası. Mis gibi de kızardı. Hemen bir iki dakikada hazır olan güzel mis gibi sebzeli omletimiz. Altı da hafif pembeleşsin. Denemenizi öneririm. Çok da hafif, çok lezzetli. Yapıp deneyip de yiyen herkese afiyet olsun.